Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda fiyatıyla çok pahalı olmayan, özellikleri de kendinden memnun bırakacak kablosuz kulaklık modellerinden Huawei'nin Freebuds 3i kulaklığını inceliyorum. Şu aralar birbiri ardına kablosuz kulaklıklar geldi ve biz de arka arkaya deneyimleme şansı bulduk. Bunlardan kısa bir süre önce Oppo'nun Enco W31 modelini incelemiştim hatırlarsanız. Bugün ise bir diğer yeni kablosuz kulaklıklardan olan Huawei'nin Freebuds 3i modelini değerlendireceğim. Ancak aslında bu kulaklığı daha önceden inceledim. Bu da yine kısa bir süre önce incelediğim Honor Magic Earbuds'tan başkası değildi. Huawei ve Honor kardeş şirketler ve bazı ürünleri aralarında paslaşıyorlar demek mümkün. Daha önce akıllı saat tarafında da gördüğümüz benzerliği bu kez kablosuz kulaklıklarında görüyoruz. Huawei Freebuds 3i ve Honor Magic Earbuds tamamen birebir aynı kulaklıklar. Yalnızca markaları farklı. Ancak tabii ki incelemeden geçmeyeceğiz. Şimdi bakalım Huawei Freebuds 3i bizlere neler sunuyor. Huawei Freebuds 3i de yine temelde AirPods tasarımını benimseyen kulaklıklar arasında yer alıyor. Beyaz renkli yapısı ve aşağı doğru uzayan kollarıyla güzel görünen kulaklığın ayrıca siyah renkli seçeneği de bulunuyor. Kulaklığın sürücüleri 10 mm boyutunda ve kulak kanallı yapısıyla kulakta rahat bir şekilde yer alıyor. Eğer kutusunu açıp taktığınızda size uymazsa kutusu içinde ayrıca farklı kulak başlıkları da var. Onları da deneyebilirsiniz. Kulaklığı telefonunuza bağlamanız oldukça basit. Bluetooth 500 desteği mevcut ve şarj kutusunun arkasında minik bir tuş yer alıyor. Bu tuşu bastığınızda eşleşme modunu açıyor ve hızlıca telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Eğer bir Huawei akıllı telefon kullanıyorsanız bağlanması daha kolay. Otomatikman tanıyabiliyor zaten bu cihaz. Şimdi kulaklığın uygulaması da var bu arada, ondan da bahsedelim. Ancak çok fazla fonksiyon içermiyor bu uygulama. Huawei AI Life uygulaması üzerinden birkaç ayar yapabiliyorsunuz. Bunlar da kulaklığın üzerindeki dokunmatik alanlara ilişkin oluyor. Uygulama üzerinden baktığımızda dokunmatik alanlara şarkı oynat, durdur, sonraki ve önceki şarkı, sesli asistanı uyandır gibi seçenekleri atayabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Ayrıca bu arada bu kulaklığın yüzeyine basılı tuttuğunuzda kulaklığın aktif gürültü engelleme özelliğini de kapatıp açabiliyorsunuz. Evet, bu kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliği var ve bununla beraber Apple AirPods Pro'ya önemli bir rakip oluyor. Evet, Huawei Freebuds 3i'de aktif gürültü engelleme özelliği yer alıyor. Yine Magic Earbuds gibi bu özelliği de bu fiyat kategorisine getiren ender modellerden biri olan Freebuds 3i her kulak sürücüsü üzerinde 3 mikrofona birden yer veriyor. Bu mikrofonlardan biri kulaklığın iç kısmında yer alıyor. Bir diğeri arka kenarında, bir üçüncüsü ise kulaklığın alt kısmında yer alıyor. Mikrofonlardan özellikle telefon görüşmelerinde faydalanıyorsunuz. Karşı tarafın sesini gayet etkili şekilde duyabilirken sizin de sesiniz karşı tarafa güçlü şekilde ulaşıyor. Bunu özellikle daha ucuz model Oppo Enco W31 ile aynı şartlarda kıyasladığımda Enco W31'in konuşma ses performansının daha zayıf olduğunu gördüğümüzü söyleyelim. Bundan zaten o incelememizde de bahsetmiştim. Fakat öte yandan Magic Earbuds incelememizde de yine bahsettiğimiz gibi güçlü trafik sesi ve ezan sesi bir araya geldiğinde telefon görüşmeleriniz sekteye uğrayacaktır. Kulaklığın müzik performansı ise bu fiyat çizgisi için gayet ideal, gayet yüksek seste müzik çalabilen kulaklık bas ve tiz dengesi iyi şekilde sunuyor. İster sessiz ortamda ister dış kullanımlarda dinlediğiniz şarkıdan keyif alıyorsunuz. Ancak gürültü engelleme özelliğini açıp kapatmanız toplu taşımada müzik dinlerken pek de fark etmiyor açıkçası. Dış sesler içeri sızıyor. Dediğimiz gibi kulaklık müzikal performansıyla bizi kendinden memnun bıraktı. Kulaklıkta Infected Mushroom'da dinledik, 60'larda dinledik. Kategorisi için hayli yeterli bir müzik dinletisi sunuyor doğrusu. Yalnız dış kullanımlarda pek fark etmiyorsunuz belki, ancak daha sessiz ortamdayken en yüksek ses seviyesinde bol tizli melodiler dinlerseniz eğer rahatsız olmanız olası, bu durumlarda sesi biraz kısmanız iyi olabilir. Kulaklığın pil performansından da bahsedelim. Huawei Freebuds 3i pil ömrüyle rahat ettiren kulaklıklardan biri oluyor. 3,5 saate kadar müzik dinleme olanağınız var bu kulaklıkta. Ancak bu süre hem çevre şartları hem tabii ki ses seviyesine bağlı olarak değişkenlik gösterecektir. Kullanmadığınız durumlar zaten kutu içerisine, şarj kutusu içine koyacaksınız. Kulaklıklar da böylece yeniden dolacak ve bu şekilde toplamda 14,5 saate kadar pil ömrü sağlayabilecek size. Bilmeniz açısından şarj kutusunun batarya kapasitesinin 410 mAh seviyesinde, kulaklıkların üzerindeki bataryaların kapasitesinin ise 37 mAh seviyesinde olduğunu söyleyeyim. Kulaklığın şarjının ne kadar kaldığını da yine bu arada uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Huawei Freebuds 3i tasarımıyla kibar görünen ve rahat kulaklıklardan biri oluyor. Ses performansıyla ideal, telefon görüşmeleri için de gayet yardımcı bir model. Aktif gürültü engelleme özelliğine sahip olması avantaj sağlarken öte yandan kulaklıkların su sıçramalarına karşı da IPX4 sertifikasına sahip olduğunu söyleyelim. Böylece yağmurda da rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Spor yaparken de gene keza kullanabilirsiniz. Freebuds 3i'yi şu an piyasada 799 TL fiyatta bulabiliyorsunuz. Bu etiketle bu fiyat bandı için ideal modellerden biri olduğunu söylemek gayet mümkün. Elbette fiyatı biraz daha yukarı çekerseniz farklı modeller göreceksiniz. Bunlardan biri de AirPods oluyor. O anlamda Freebuds 3i iyi bir AirPods alternatif olarak da öne çıkıyor. Ancak tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.